iPhone 16e şu anda piyasada olan fiyat performans açısından en başarılı iPhone modellerinden kesinlikle bir tanesi. Ama bunun yenisi de elbet gelecek. iPhone 17e 2027 baharında tanıtılması bekleniyor ve özellikleri de ortaya çıktı. Evet, Apple bu özellikleri resmi bir şekilde onaylamadı ama görünen köyde kılavuzu istemez. iPhone 17e karşımıza 6.1 inç büyüklüğünde OLED bir ekranla gelecek. 60 Hz ekran yenileme teknolojisiyle geliyor. Maalesef hala 120 Hz yok. 2532'ye 1170 piksel çözünürlüğe sahip ve maksimum ekran parlaklığı da 1200 nite kadar çıkabiliyor. Karşımıza daha ince çerçeveler geliyor. Çentik yok, dinamik ada var ve Face ID var. iPhone 16e'de bu rakamlar 6.1 inç Super Retina XDR OLED bir ekrandı. 60 Hz ekran yenileme hızı vardı. 2532'ye 1170 piksel çözünürlüğümüz vardı. 800 nit tipik parlaklık, 1200 nitte HDR parlaklık sunabiliyordu bize. Tabi çentik tasarımla geliyordu. Baktığımızda kağıt üzerinde çok bir değişiklik yok. Ama kullanıcı tarafında dinamik adaya geçilmesi çentik yerine gerçekten çok büyük bir fark yaratacaktır. Çerçevelerin incelmesi de evet fark yaratacak. iPhone 17e karşımıza Apple A19 çiple gelecek. Bu çip 3 nanometre teknolojisine sahip ve bir de modem çipi de Apple tarafından üretilmiş yenilenen C1X olarak karşımıza gelecek. Bu C1'e göre çok daha hızlı ve daha verimli. Yani şarj konusunda olumlu dönüşü olacaktır. iPhone 16e'de biliyorsunuz Apple A18 3 nanometre teknolojisine sahip bir çip vardı ve C1 modem çipi vardı. Performans tarafında %10'luk bir artış olacaktır. Şüphesiz en az 8 GB RAM ile gelecektir bu arada 17e, onu da söyleyeyim. Kamera kısmına baktığımızda 17e'de arka tarafta 48 megapiksel çözünürlüğünde Fusion desteğine sahip tek bir kamera olacak. 12 megapiksellik bir ön kamera 17e'de olacak. Kamera yerleşimi ve tasarım konusunda bir değişiklik pek yok. Tabii ki ön tarafta dinamik ada geldiği için değişiklik olabilir. iPhone 16e'deki o 48 megapiksellik tek kamera korunacaktır diye düşünüyorum. Kağıt üzerinde kamera sistemlerinde bir fark yok gibi gözüküyor. Ama A19'un geliştirilmiş görüntü işleme birimi ve etkileri aslında daha iyi fotoğraf işleme, daha iyi düşük ışık performansı ve belki de daha hızlı bir odaklama bize sunabilecektir. MagSafe desteği gelmiş. 16e'de en çok eleştirilen şeylerden birisi MagSafe desteğinin olmamasıydı. Sevenleri için MagSafe gelmiş. Baktığımızda iPhone 16e evet fiyat performans açısından çok başarılı bir modeldi. Çevremde hatta birkaç kişiye bu cihazı önerdim. Ama iPhone 17e daha da iyi olarak karşımıza gelecek. Daha da yenilenmiş olarak diyelim. Çünkü dinamik ada ve MagSafe desteği olacak. Tasarım açısından biraz daha sanki güncel iPhone modellerine yaklaşacak. Evet, 16e alınır mı? Alınır. Hala güncel bir cihaz. Fiyat performans açısından da en güçlü iPhone'lardan birisi diyebilirim. Ama 2027'ye kadar bekleyebilirim diyorsanız bence iPhone 17e de kesinlikle çok iyi bir cihaz olacak. Fiyat performans açısından beklemeye değer gibi görüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz iPhone 17e hakkında? Bu özelliklerle gelirse sizce başarılı satış rakamlarını elde edebilir mi?
Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.